Aksaçlı'nın yanına beklenmeyen bir misafir var. İndirin.
Hedefi göremiyoruz.
Herkes görev yerlerine. İkiniz burada kalın. İki kişi kapının önüne. Geri kalan benimle gelsin.
Komutanım, içerideki kamerayı kaybettik.
Az kaldı. Daha hızlı. Mobeselere girip takip edin.
Emredersiniz komutanım.
Efendim. Aksaçlı kaçırıldı.
Nasıl oldu bu iş komutan?
Efendim. Polat Alemdar acil çıkış kapısını bulmuş bir şekilde.
Komutanım, helikopter hazır.
Derhal çıkıyoruz.
Emredersiniz.
Merak etmeyin efendim. Aksaçlı'yı sağ salim getireceğiz. Aracın yerini tespit ettiniz mi? Aracın yerini tespit ettiniz mi?
Evet komutanım, tespit edildi.
Polat Alemdar nerede?
Kim?